Bunun hayalini
Abo! Onu ben alayım. Çok çok teşekkür ederim. Bunlar çok programımıza sağ olsun gelenler altın getiriyorlar. Gönüllerinden kopanı getiriyorlar. Çok teşekkür ediyorum. Ablanın küpeleri de alıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Oğlum neymiş peki, içinde hiçbir şey yok.
Sağ ol. Gerçekten bakalım içinden ne çıkacak.
Evet.
Evet. Sessizlik.
Bravo. Bravo.
Ben mikrofonu tutayım. Sen de hanımefendinin elinden tut. Abicim öyle...
Takoz.
Ama öyle kurban pazarlığı yapar gibi tutma. Yani hani onun bir şeyi var ya. Evet. Evet.
Evet.
Eğer seni sevmek ve nefes almak arasında bir seçim yapmak zorunda kalsaydım, son nefesimi seni seviyorum diyerek geçirmek isterdim. Son nefesimi vereceğim ana kadar ömür boyu benimle beraber olmaya ne dersin?
Ne dersin?
Dur oğlum, ne dersin oğlum?
Ne dersin? Hamdolsun. Ne diyeceksin?
Allah razı olsun.
Hamdolsun. İnşallah. Allah razı olsun. Peki. Ne dersin? Bitmedi mi?
Dur abi, bitmedi ya.
Aa, bitmedi abi, heyecanlandık biraz yani.
Pardon, özür dilerim. Sen de açıldın. Evet.
Ömür boyu benimle birlikte olmaya,
Büyü mü?
Evet. Heyecan var.
Ya bir izin verin.
Bir dakika. Heyecan var.
benimle evlenir misin kıymetlim?
Sonsuza dek evet.
Dur.
Şöyle. Herkes.
Duymadık abi.
Yüksek sesi.
Sonsuza dek evet.
Evet.
Evet.